Kırılma anına hoş geldiniz değerli izleyenler. Şampiyonlar Ligi playoff turunda Fenerbahçe ve Benfica karşı karşıya geldi Kadıköy'de. Karşılaşma golsüz beraberlikle sonuçlandı. Biz de bu maçın kırılma anlarını Semih Sezerli hocamla birlikte değerlendireceğiz. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili Cengizhan. Hazırsan başlayalım bakalım.
Hocam Fenerbahçe'den bir sıfır sıfırlık maç daha, üst üste ikinci maç. Ee, yine rakip olarak e, on kişi tamamladı. Benfica Kadıköy'de on kişi kaldı ve yarım saat, son yarım saat Göztepe'de yine aynı şekilde on kişi tamamlamıştı. Benfica'da yine on kişi tamamladı, tamamladı ama Fenerbahçe pozisyon bulmakta çok güçlük çekti. Hatta bulamadı. İstiyorsan görsellerimizle başlayalım. İlk görselimiz gelsin. İlk görselimiz Mourinho.
Evet.
Neler söyleyeceksin hocam?
Söyleyeyim. Jose Mourinho bir. Jose Mourinho bir. Fenerbahçe'nin reputasyonunu düşürüyor. Bakın. Fenerbahçe'nin saygınlığını düşürüyor. Mourinho'nun oynattığı oyun felsefesi, demodo, demode ve sıkıcı oyunu, nostalji oyunu en iyi olduğu dönemde de zaten nostaljiydi.
Hı hı.
Esnekliğe sıfır, bir teknik adamdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Net olarak söylüyorum, olmayacak. Bak bir iki tane kritik detay söyleyeceğim Jose Mourinho ile alakalı. Onun oynattığı oyun tarzı ve oyun felsefesi takımın özgüvenini kırar ve kırmaya başlıyor. Fenerbahçe çok tedirgin oynamaya başladı. Sürekli savunarak bir takım oynamaz. Hele ki Fenerbahçe kimliğinde, genetiğinde bir takım sürekli savunamaz. Ya bu, bu tarif edilebilir ve kabul edilebilir bir şey değil. İkincisi, en kritik nokta şu. Mourinho'nun oyun tarzındaki Fenerbahçe potansiyelini de yitirir. Yani potansiyel olan, sonrasında satılması beklenen oyuncularda değerinden çok üç liraya, beş liraya falan gider. Onu net olarak söyleyeyim. Ben Jose Mourinho'yu bir e, jokeye benzettim. Nasıl bir jokeye benzettim biliyor musun? Atını gereksiz tutan jokey gibi davrandı.
Bıraksa gidecek aslında.
Kazanabileceği bir yarışta en önemli rakibi saf dışı kalmış. Yani rakip on kişi kalmış. Kazanabileceği bir yarışta son iki yüz üç yüz metreye giriyorsun. Artık son, son düzlüktesin. Yani son yirmi dakika. Hala atını tutuyorsun. O at gitmek istiyor. Bırak hocam. Bırak bu takım bir gitsin, öne bakalım. Bırak bir önde konumlansın, ne yapacak? Tam atını gereksiz tutan jokey tanımlamasının Mourinho karşılığıdır diyelim. İstersen varsa söyleyeceklerin ya da oradan on bire dönebiliriz.
Hocam Mourinho ile alakalı ben de şunu söylemek istiyorum. Senin dediklerine yüzde yüz katılıyorum. Ee, son iki maçta rakibin e, yaklaşık yirmi beş dakikayı, hatta uzatmalarla birlikte yarım saati e, on kişiyle tamamladı. Ama sen pozisyon bulmakta bu kadar güçlük çekemezsin. İki tane forvetle oynuyorsun ön tarafta. O iki forvetin de rakip ceza sahasında topla buluşması bu kadar düşük olmamalı.
Ya da işte çift forvetle oynuyorsun değil mi? E, arkadaki Szymański bu kadar e, orta sahaya gömülü olmalı. Forvetlerle birlikte oynuyorlar orta sahada. Yani ön tarafta kimse kalmıyor Fenerbahçe'de. Kanatlar yok. Kanat beklerle oynuyorsun zaten.
Şimdi saydıklarının hepsine madde madde katılıyorum. Tamam mı? Ama bu tarafı da uzun uzun alabilir miyiz genişten bir Mourinho'yu da lütfen. Evet, şimdi Jose Mourinho böyle oynuyor. Tamam mı? Oyunu en iyi olduğu Inter döneminde de zaten demodeydi.
Hı hı.
Jose Mourinho'nun zaten nostaljik bir oyun oynatıyordu. Şu an esnekliği olmadığı için daha da geriledi oyun tarzı ve Jose Mourinho'nun oyun felsefesi.
Çünkü futbol dünyası değişti.
O, evet, o yüzden sen buraya üç tane kanat, dört tane santrafor da koysan Fenerbahçe gene kendi yarı alanında dizilecek. Yani Mourinho'nun bu felsefesi, bu düşüncesiyle Fenerbahçe'nin hiçbir kulvarda, net olarak söylüyorum, başarıya gitme ihtimali yok. Bir tane örnek vereceğim. Oradan kadrolara da bağlayabiliriz hemen isterseniz.
Hı hı.
iki bin on iki iki bin on üç sezonu. UEFA Avrupa Ligi yarı finali. Kadıköy'de.
Fenerbahçe Benfica eşleşmesi.
Kadıköy'de oynanan Fenerbahçe Benfica maçı. Ee, Cristian Baroni'nin penaltı kaçırdığı, Egemen Korkmaz'ın kafayla attığı golle bir sıfır, evet bravo, bir sıfırla e, Portekiz'e giden Fenerbahçe.
seksen ikinci dakikada. Hı hı.
Şimdi o Fenerbahçe'yi bir hatırlayalım. Merkezde kim vardı?
Meireles, Baroni,
Meireles, Cristian Baroni, tamam mı? Topal, parantez içinde Selçuk Şahin değişerek oynuyorlardı. Hı hı. Ama bu dörtlünün, rotasyonla oynayan dörtlünün bir aralarında bir denge vardı. Ön tarafa bakalım, hep sayarız.
Webo, Ko- Kuyt, Sow, Emenike.
Sol. Tamam. Şimdi Webo, Webo o maçı bahsediyorum.
Emenike var mıydı o dönem bilmiyorum da Webo.
iki bin on iki iki bin on üç Benfica maçından bahsediyorum.
Hı hı.
Webo, Kuyt, Sow.
Kuyt, Sow.
Bu takım arkaya da baktığımızda kim vardı? Örnek veriyorum. Egemen Korkmaz. İşte Gökhan Gönül, işte Volkan, yedek kalecisi bugün Beşiktaş'ın kaptanı olan Mert Günok.
Egemen, Gökhan Gönül, Caner Erkin, Mert Günok.
Şimdi o takım süperstar, süper yıldız bir takım değildi. Ama Aykut Kocaman o takımı oyun felsefesiyle, beğenilmeyen aslında oyun tarzıyla yıldızlaştırdı. Fenerbahçe, Fenerbahçe gibi oynuyordu. Yıllardır teknik adamlık yapan, daha doğrusu yıllardır, çok özür dilerim, teknik adamlık yapmayan Aykut Hoca'yı, Aykut Kocaman'ı çıkartıp getirin bugün. Şortuyla terliğiyle basit bir şekilde sahaya indirin. Jose Mourinho'dan daha güncel ve daha hazırdır.
Tabii ki bu sadece bir örnek.
Benim için konu kilit.
Ve Mourinho e, geçtiğimiz sezon imza töreninde "This shirt is my skin" demişti. Ama hala anlayamamış sanki Fenerbahçe'nin felsefelerini.
Bir on bire gelebilir miyiz artık maçın on birine?
on bire gelelim.
Evet.
on bir bu şekildeydi hocam. E, maalesef ki üst üste yazmaya e, yazmakta zorlandık. Çünkü Fenerbahçe tam olarak böyle oynadı hocam.
Hı hı, evet.
E, Fenerbahçe Benfica maçının özellikle ilk yarıdaki ortalama pozisyonudur bu. Hani izleyenlere daha acı gerçekleri anlatabilmek için, e, rahatsız eden gerçekleri anlatabilmek için arkadaşlara bunu hazırlattım. Ellerine sağ, ellerine sağlık tüm, tüm ekibin. Fenerbahçe'nin ilk yarıdaki ortalama pozisyonu. Bakar mısınız? Net. Fenerbahçe takımının Kadıköy'de kendi evinde rakip yarı sahada üç tane oyuncusu var ortalama pozisyonda. Söyleyebilir miyiz ismini?
En-Nesyri, Szymański ve Semedo.
Beraber okuyalım. Semedo. Fenerbahçe'nin ikinci santraforu kendi yarı sahasında diziliyor.
Duran, evet.
Sevgili Cengizhan Muhçu. Fenerbahçe kendi evinde ortalama pozisyonu ağırlıklı olarak kendi yarı sahasında çıkıyorsa burada bir sorun var demektir. Hı hı. Fenerbahçe çift santrafor oynuyor ama sürekli savunuyor. Fenerbahçe'nin ileri ucunda diyoruz, bak ileri ucu. Şöyle u, u, genişten alabilir miyiz Mehmet yönetmenim? İleri uç neresidir biliyor musunuz? Burası. Fenerbahçe'nin ileri ucunda Jhon Duran'la En-Nesyri oynayacak hı hı. diyorsunuz değil mi siz spikerler?
Olmalı, yani şuralarda olmalılar.
Heh. Şimdi Mehmet yönetmenim geniş aldı, ellerine sağlık. Fenerbahçe'nin ileri ucu yok. Fenerbahçe'nin ileri ucu nerede biliyor musunuz? Al sana ileri uç burada. Ve kendi evinde oynuyorsun. Bu zaman ne oluyor? En-Nesyri, Jhon Duran, Szymański, şahane kenar kanat beklerin, e, Semedo ve Archie Brown hiçbirinden fayda alamazsın.
Faydalanamıyorsun, evet.
Fenerbahçe ortalama pozisyonunda ağırlıklı olarak kendi yarı sahasında dizildiği sürece ve çift santraforlarına sürekli koş, bas, pozisyon oyunu oyna, kazandıktan sonra çok e, uzun metrajlı mesafeleri değerlendir noktasına geldikten sonra hiçbir şey yapamazsın. O zaman En-Nesyri'nin, Jhon Duran'ın geldikten sonra tribünden sahaya indirdiğinde Nene'nin çekip Kerem'i getirebilirsen buraya Kerem'in hepsinin performansı düşer. Bak burada sadece fiyatı artan oyuncu kim olur biliyor musun? Bu savunma düzeninde. Hı hı. Oosterwolde.
Oosterwolde.
Oosterwolde olur. Ne Archie Brown'u ileride okutabilirsin. Daha gençleri söylüyorum. Ne Szymański'yi, ne Jhon Duran'ı, hatta ve hatta süre vermediğin için ne Yusuf Akçiçek'i, ön tarafta ne Oğuz Aydın'ı.
Yusuf.
Bakın çok büyük bir tehlike bekliyor Fenerbahçe'yi. Hedefe gitmekten şampiyonluğu falan geçtim. Elinde yirmi üç yaş altı, yirmi dört yaş altı iyi fiyatlara okutabilirim dediğin oyuncuların da kalibresini, niteliğini düşürür bu oyun tarzı.
Kesinlikle öyle.
Buradan hiçbir şey çıkmaz. Bak çok net bugün net olarak söylüyorum. Öyle kolay kolay ben böyle şey, şeyler yapmam. Fenerbahçe'nin ortalama pozisyonu sürekli kendi yarı sahasında sadece üç oyuncu rakip yarı alandaysa, rakip yarı alanın başlangıcındaysa ve Fenerbahçe'nin bu ortalama pozisyonda oynadığı yer kendi evi Kadıköy ise bunu Sayın Başkan Ali Koç'un bakın çok ciddi anlamda düşünmesi lazım. Fenerbahçe böyle dizilmez ve böyle oynamaz. İkinci yarı biraz öne çıktı. Onu da söyleyelim. Algı gibi olmasın. Ama ikinci yarıda biraz daha ön hatta ortalama pozisyonu e, belirginleşen Fenerbahçe hiçbir şey yapamadı.
Tam onu söyleyecektim. Çıktı da ne oldu diyecektim. Hocam sana e, bir şey daha söyleyeyim. Bir şey daha eklemek istiyorum senin söylediklerine.
Tabii.
En-Nesyri'nin toplam e, doksan dakika boyunca e, maçta kaldığını söyleyelim. Toplam topla buluşması yirmi bir. Rakip ceza sahasında topla buluşması üç.
Bravo, ağzına sağlık.
Jhon Duran'ın e, ya, ya, yanlış hatırlamıyorsam yetmişe doğru çıktı Jhon Duran.
Evet.
yirmi normalde toplam topla buluşması.
Topla buluşma.
Rakip ceza sahasında sıfır.
Benfica maçında.
Benfica maçında.
Tamam, o zaman gene geniş alalım.
E, Szymański'nin şuradaki isim Szymański'nin toplam elli üç, rakip ceza sahasında üç.
Evet, Szymański. Ta, o zaman toplu sayalım. En-Nesyri kaç kez rakip ceza sahasında topla buluşmuş?
üç.
üç. Szymański kaç kere buluşmuş?
üç.
üç, altı. Jhon Duran sıfır.
sıfır.
Yani Jhon Duran, Szymański ve En-Nesyri kendi evinde tarihin en vasat Benfica'sına karşı bu üçlünün toplamı altı kez mi rakip ceza sahasında topla buluşmuş?
Ön taraftaki üçlü aslında. Hı hı. Evet ve rakip son yirmi dakikayı on kişi oynadı.
Ağzına sağlık. Bu çok acı bir gerçektir. Bakın Benfica, Bruno Lage o kadar korkmuş ki, o kadar tedirgin olmuş ki Fenerbahçe'den. dört dört ikiden dört beş bire döndü. E, iki merkez orta sahadan üç merkez orta sahaya dönerek maça başladı.
Evet.
Zaten adamlar kapamaya çıktılar. Ama ne yaptı Jose Mourinho? Oyun tarzıyla ve demode oyunuyla, nostaljik, nostaljik oyunuyla, retro oyunuyla tamamen maçın fişini çekti.
Yine şaşırtmadı.
Maçı bitirdi. Yani yani bir ikinci maçta Fenerbahçe bu turu geçse de, geçse de Mourinho'yla hiçbir şekilde Fenerbahçe hedefe gidemez.
Düğümlenmesini evet.
Elindeki kadrodaki oyuncuların da tamamının kalitesi düşer. Bu sefer dersin ki ya Szymański'den olmaz, Amrabat'tan olmaz, Fred'den olmaz, hiçbirinden olmaz. Şu yapıda hiçbirinden olmaz. Uzatmıyorum artık.
Geçelim bir diğer görselimize. E, istatistikler ekranlarda Fenerbahçe topla oynamada yüzde elli dörde kırk altılık üstünlüğü var. Gol beklentisi oranında eşitlik var çünkü iki takım da bir şey üretemediler. E, savunma oyunu oynadıkların için. Bunu anlayabilirim Benfica tarafından. E, rakip e, yarısı şeydesin, e, sahadasın. Yani
Yani Benfica tarafından anlarım. Benfica beni ilgilendirmez. Ben Benfica'nın ne yaptığına bakmam.
ilgilendirmez. Tabii ki ilgilendirmez. Yani şu istatistikler, biraz önceki kadro, e, eğer Estadio da Luz'da olsaydı Fenerbahçe açısından anlardım.
Ben temsilcimin ne yaptığına bakarım.
Ama Kadıköy'de rakip son yirmi dakika on kişi kalmış, böyle olmamalı. Rakip ceza sahasında topla buluşma dedik. on üçe on beş. E, genel olarak ortada bir oyun oynanmış. Toplam şut isabet oranında da on üçe altı, dokuza üç. Tamam, sen de rakibine şut çektirmemişsin. E, gol beklentisi yaptırmamışsın. Ama sen kendi sahanda oynuyorsun ve tur için on dört senedir beklediğin Şampiyonlar Ligi'ne gitmek için.
Bak çok güzel söyledin Cengiz Han Muhçu. Ağzına sağlık. Gerçekten seni kutlarım. Çok güzel söyledin. Bu söylediklerinin devamında Fenerbahçe'nin şöyle istatistiklerine baktığımızda bak. Bir sonuç çıkıyor burada. Ben ne dedim konuşmanın başında? Jose Mourinho <clears throat> Fenerbahçe'nin reputasyonunu düşürüyor. Nasıl düşmüş Fenerbahçe'nin reputasyonu?
Ve kendi sahasında böyle oynamamalı.
Tarihinin en vasat Benfica'sına karşı yüksek bonservis bedelleri ödeyerek teknikten hıza dönen Fenerbahçe takımı yüzde elli dört topa sahip olmuş Kadıköy'de. yüzde elli dört, yani rakibi Benfica'dan nispi oranda biraz fazla topa sahip olurken gol beklentisi sıfır nokta otuz dört. Bakın bu konuda çok teknik, taktik ve istatistik bilgimden hiç olmadığı kadar bugün eminim. Jose Mourinho kendi evinde Kadıköy'de takımını sıfır nokta otuz dört gol beklentisinde tutan, yani o atını gereksiz tutan jokey diyoruz ya, çok fazla tutan, iki yüz üç yüz metre kaldı hala de, bıraksan at gidecek, iki üç boy fark yapacak, dört beş boy çıkacak, bitirecek finişte.
Evet.
İşte burada olmaz. Bak nasıl reputasyon düşmüş. Rakip ceza sahasında takım halinde Fenerbahçe doksan beş diyelim uzatmalarla, hatta yüz dakika boyunca on üç kez topla buluşmuş. Al baksana nasıl reputasyonunu düşürmüş, nasıl saygınlığını yitirmesine sebep olmuş Fenerbahçe'nin.
Zaten yarısı rakip yarı alanda e, buluşamıyorsun topla. Rakip yarı alanda yığamıyorsun oyunu. Rakip ceza sahasına yakın e, kalabalıklaşamıyorsun. on üçün altısı zaten En-Nesyri ve Szymański hocam, az önce saydık. Rakip ceza sahasında.
İşte sonuçta da bu. Yani çok burayı çok uzatmayacağım. Net. Buraya da izleyenler tekrardan girer bakar.
Rakamlar zaten.
on üç ceza sahasında topla buluşma, gol beklentisi sıfır nokta otuz dört. Rakipten biraz fazla oranla topa sahip olmuşsun. Mourinho Fenerbahçe'nin saygınlığını düşürmüş diyorum.